A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Araştırma Uzmanı Duygu Yılmaz. Bugün Teknik Analiz Müdürümüz Göksel Tekiner'le beraber bir yayın gerçekleştireceğiz. Kendisini hemen konuşmacı olarak davet ediyorum yayınımıza. Göksel Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi aslında Borsa İstanbul'daki pozitif seyirden e, devam ediyorduk Göksel Bey. Şimdi dedik ki Borsa İstanbul'da dedik para girişi var, işte pozitif akış var, hacim rekoru kırıldı en son Cuma günü ve bugün de aslında yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Yine e, zirve seviyeleri test edildi, yedi bin iki yüz elli seviyelerini test ettik ve bu çok kısa bir sürede oldu. Yani bir geri çekilme de yaşanmadı, bir kar satışı da görmedik. E, ama genel totale baktığımızda hani aslında Borsa İstanbul'da bizi neler bekliyor? Şimdi yatırımcılar en çok şunu merak ediyor. Buradan borsaya girilir mi? Yani buradan bu seviyelerden girebilir miyiz? Bir satış olması halinde hangi seviyelere kadar geri çekilir? İsterseniz sizden çok kısa bir BIST yüz teknik analizi rica edelim Göksel Bey.
Şimdi şöyle e, söyleyeyim. Dur, ses geliyor herhalde. Tamam. Şimdi e, geçtiğimiz haftalardaki konuşmalarımızı hatırlarsan hani kar satış olasılıklarından bahsetmiştik ama e, artık e, hükümet, yani ekonomik kanadının attığı adımlarla beraber alım iştahının daha güçlendiği ki özellikle Cuma günü e, üç büyük özellikle yabancı e, işlemi ağırlıklı olan kurumdan gelen yüklü miktardaki alımlarla beraber endeksinde tarihi bir işlem hacmi rekoruyla haftayı tamamladık.
Evet, duyuyoruz Göksel Bey.
Burada alım iştahının devam ettiği bir süreç artık görecek gibiyiz. Yani genel e, strateji olarak bilanço dönemi bitmesi sonrasında veya bilanço döneminde biraz hisse bazlı kar satışları görülebilir, endekste kısa bir düzeltme olabilir derken aslında hiç bunu yaşatmadan endeksi yukarı doğru sürmeye devam ediyor e, gelen talep. Burada bir miktar daha yukarı eğilimin devamı görebiliriz ki burada asıl dikkat etmemiz gereken şey e, sabit getiri, yani bir aylık mevduat faizlerindeki bir düşüşün olup olmaması, önümüzdeki süreç açısından burada bir gevşeme olması, yani kurun daha sakinlemesi gibi unsurları üst üste koyarsak borsada biraz daha alım iştahının artık iki bin yirmi ikideki gibi biraz daha e, arzulu bir şekilde yukarı yönlü devam edebileceği izlenim, izlenimi bize yaratıyor. E, bu nedenle yeni alım için evet olabilir. E, daha temkinli kalmak koşuluyla endeks otuz kağıtları üzerinden gidiyor, gitmekte burada da fayda var. Çünkü alımlar genelde özellikle yabancı alımları endeks otuz ağırlığı üzerinden geliyor. Burada bir miktar daha bilanço rakamlarının önümüzdeki dönemler açısından da güçlü gelebilecek hisselerde pozisyonlanma yapılabilir ki bankacılık endeksinde gelen e, alım iştahını da görüyoruz. İşte geçtiğimiz haftada güçlü bir yükseliş yaşadık. Burada sanayi sektör hisseleri bir miktar geride kalmıştı geçtiğimiz hafta. İşte haftanın ilk günü burada sanayiyle beraber biraz daha alım iştahının devam ettiği de e, aşikar. Bu nedenle önümüzdeki sürece biraz daha e, pozitif bakılabilir. Yani beklediğimiz o kar realizasyonları, kısa vadeli bir düzeltme e, biraz daha yukarı üst seviyelerden geleceği gibi görünüyor. Bu nedenle temkinli ama yine de pozitif bir bakışı artık daha da ön plana çıkarmaya başlıyoruz.
Çok teşekkürler Göksel Bey. Bu arada bizi dinleyen dinleyicilerimiz, yatırımcılarımız da merak ettikleri soruları bize mesaj kısmına iletebilirler. Özellikle teknik anlamda merak ettiğiniz hisseleriniz varsa Göksel Bey bizim için teknik seviyelerini değerlendirmeye çalışacak. Şimdi Göksel Bey, Borsa İstanbul evet yükselişe devam ediyor ama şimdi yılbaşından bu zamana baktığımızda aslında yüzde otuz birlik bir artış var Borsa İstanbul tarafında. Bu yüzde otuz birlik artışa baktığımızda ise sadece yüz hisseden kırk hissenin endeksin de, e, ortalamasını geçebildiğini görüyoruz. Özellikle hani sektörel anlamda bir aslında bir ortak bir payda yok ama hisse bazlı çok fazla dağılım olduğunu görüyoruz. Mesela bu bahsettiğim hisselerden özellikle Oyak Çimento e, yılbaşından beri Borsa İstanbul yüzde otuz bir giderken Oyak Çimento'nun yüzde yüz altmış dokuzluk bir artış yaşadığını görüyoruz. Tabii deprem etkisinde oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz çimento sektörü üzerinde ama isterseniz bir e, Oyak Çimento teknik tarafına bir bakalım istiyorum. Yani yüzde yüz altmış dokuzluk bir e, değer artışı var. Bu hissede hangi teknik seviyeleri takip edebiliriz?
Şimdi OYAK için bakarsak burada seçim öncesi, öncesinde bir yirmi yedi seviyelerinde taban oluşturarak gelen bir güçlü yükseliş kaydetti. Mevcut durumda da elli beş seviyesinin üzerinde bir fiyatlama var. Bu hisse açısından kritik nokta elli beş nokta yetmiş beş olarak takip ediyordu geçtiğimiz haftalar açısından. Burası niçin önemliydi? bir Mart'ta e, hızlı bir yükseliş sonrasında aynı hızda geri çekilmenin yaşandığı bir evrenin başladığı noktaydı elli beş nokta yetmiş beş. Artık bu desteğin üzerinde, yani bu seviye bizim için destek noktası olarak takip edilebilir. Bu, bu mevcut seviyenin üzerinde fiyatlamaları görmemiz durumundaki e, son üç dört günlük süreci göz önünde alırsak üstünde kapanış, altında hareketler gibi böyle bir volatilite var. E, burada elli beş nokta yetmiş beş seviyesinin üzerindeki kalıcı hareketlerde pozisyonlar arttırılabileceği kanaatindeyim ki burada bilanço fiyatlamaları daha ön plana çıkan hisselerin açısından ön planda zaten gelen alımlar veya yükselişin etkisi de bu yönde gibi görünüyor. E, bu nedenle elli beş nokta yetmiş beşin üzerinde mevcut taşınan pozisyonların sürdürülebileceği, kısa vadede e, pozisyonları kademeli olarak arttırılabileceği kanaatindeyim. Yukarı doğru hareketlerde ise ilk etapta bir altmış iki altmış beş bandı söz konusu olabilir bu hisse açısından.
Teşekkürler Göksel Bey. Şimdi e, talepler gelmeye devam ediyor aslında dinleyicilerimizden ama şimdi e, Borsa İstanbul'a sektörel bazda baktığımızda en çok getiri elde etmiş en güçlü sektörler ilk başında hava yollarının olduğunu görüyoruz. Zaten hava yolları da Göksel Bey'in dediği gibi aslında hem mevsimsel etkilerden kaynaklı hem de bu pandemi sürecinin artık tamamen ortadan kalkmış olmasıyla beraber e, yükselişe geçmişlerdi. Özellikle bilanço tarafına baktığımız zaman yüksek karlılıklar beklediğimiz bir sektör. Diğer sektör ise aslında otomotiv sektörü. Dediğim yakın zamanda zaten otomotiv sektöründe bilançolarını takip ettik. Özellikle Tofaş Türk Traktör tarafında ciddi karların, hatta piyasa beklentilerinin üzerinde karların geldiğini gördük diyelim. Şimdi dinleyicilerimizden gelen sorulara bakalım. Havacılıktan bahsetmiştik. Ee, Erkan Kılıç Türk Hava Yolları hakkında düşüncelerimizi sormuş. Dediğim gibi bilanço olarak kuvvetli beklediğimiz bilançolar arasında Türk Hava Yolları. Teknik olarak da sizden değerlendirme alalım Göksel Bey.
Hemen bakalım Türk Hava Yolları'na. Şimdi ilk önce grafik üzerine biraz indikatörlerin seyrine göz attığımızda şimdi Türk Hava Yolları'nda orta vadeli trendin devam ettiğini görüyoruz. Kısa vadeli indikatörler yukarı yönde. Ancak burada tek kritik nokta M A C D dediğimiz ve e, orta vadeli önemli indikatörler arasında takip ettiğimiz indikatörümüzün sat konumunda. Yani piyasa pozitif olmasına rağmen hisse açısından M A C D'de hala net bir dönüş sinyali yok. Ee, önümüzdeki günler açısından burada da bir toparlanmanın olması güçlü görünümü devam ettirebilir. Ee, burada e, bu hisse için kritik destek noktamız olarak son yükseliş hareketinde kanal desteği konumunda olan e, iki yüz yirmi yedi nokta yirmi seviyesini bugünkü işlemler açısından verebiliriz. iki yüz yirmi yedinin üzerindeki fiyatlamalarda pozisyonlar sürdürülebilir. Çünkü trendde bir bozulma olmayacaktır burada e, seviyeye kadar yaşanabilecek geri çekilmelerde. E, bu nedenle mevcut pozisyonları sürdürülebileceğini düşünüyorum. Hızlı trade yapan yatırımcı açısından da e, piyasa paralelinde burada hızlı e, pozisyonlanma yapılabilir. Yani kar satışlarını biraz daha kar alım seviyelerini, satışları demeyeyim de kar alım seviyelerini biraz daha yakın tutarak pozisyonlanma açılabilir. Hissede ilk etapta e, geçtiğimiz cuma günü görülen iki yüz otuz yedi seviyesini bir ara direnç olarak takip edilmesini öneririm. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber de iki yüz elli beş iki yüz elli sekiz bandı artık kısa vadede hedeflenecek direnç noktaları olarak bu hisse için karşımıza çıkar.
Teşekkürler Göksel Bey. Bu arada dediğimiz gibi Türk Hava Yolları endeksi yüzde otuz giderken yüzde altmış yedilik bir performans sergilemiş yılbaşından bu yana. Şimdi diğer sorularımıza baktığımızda otomotiv sektöründen bahsetmiştik. Yine çok karlı bir sektör olduğunu ve özellikle iç talebin canlı kalması, enflasyondan dolayı talebin öne çekilmesi, kur artışından kaynaklı olarak otomotiv sektörlerinin bilançolarının kuvvetli geldiğini görüyoruz. Sizden de çok kısa bir Tofaş'ın e, teknik değerlendirmesini alalım Göksel Bey.
Hemen bakalım. Şimdi Tofaş kaçıncı günü? bir, iki, üç, dört. Bugün itibariyle yani geçtiğimiz haftanın ortasında başlayan, çarşamba, perşembe günü başlayan atakların hızlandığını görüyoruz. Ama artık burada yeni alım için biraz daha riskli bölgelere geldiğini kanaatindeyim ki Bollinger Bandı'nın dışında belirgin bir şekilde bir çıkan hisse söz konusu. Genelde böyle sert çıkışlar sonrasında bir kısa vadeli düzeltme eğilimini beraberinde getiriyor. Bu nedenle yeni alım için bu hisse açısından biraz daha riskli olduğunu düşünüyorum. Bunu taşıyan yatırımcı açısından da yukarı hareketlerde kademeli olarak pozisyonların e, nispeten azaltılarak olası bir geri çekilmelerde alt desteklerde yeni maliyet e, yapılması açısından bir strateji oluşturulabilir. E, üç yüz seviyelerinde şu anda. Bollinger'ın e, üst bandının geçtiği yer iki yüz seksen üçte. Yani hemen hemen yüzde altılık bir sapma var. Geçmiş deneyimlerimiz böyle hızlı güç yükselişlerin özellikle bir haber akışı yoksa sonrasında beraberinde kar satışları getirebileceğini bize göstermişti. Bu nedenle de e, yukarı hareketlerde artık taşıyan yatırımcı açısından kademeli olarak biraz realizasyon yapıp olası geri çekilmelerde de e, yeni denge araçları beklenecek de, destek noktalarını takip etmekte faydalı olacağını düşünüyorum. Orta vade ve uzun vade trend e, gücünü koruyor ancak kısa vadedeki hızlı hata biraz realizasyon açısından değerlendirilebileceği kanaatindeyim.
Teşekkürler Göksel Bey. Özellikle bir de otomotiv sektörü için şunu da hatırlatmak gerekiyor. Şimdi en son T C M B tarafından bir düzenleme olmuştu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan da gelmişti bu. Ee, otomotiv sektörü için kredi büyümesi yüzde üçten yüzde ikiye çekilmişti. E, tabii ki bu aslında çok kısa bir dönem için otomotiv sektörü üzerinde baskı yaratsa da biz bu e, büyümenin biraz daha aslında e, kalıcı olacağını çok fazla düşünmüyoruz. Otomotiv sektöründeki hareketliliğin devam etmesini bekliyoruz diyelim. Şimdi bir dinleyicimiz de Göksel Bey P C iletişim sormuş ama onun teknik seviyelerini sizden rica edelim.
Tam anlayalım. P S ile tamam, hemen bakalım.
P C iletişim. Evet.
Bakalım. Şimdi bu hissede de benzer bir görünüm var. Bu neydi? Bu biraz önce Tofaş'ta olduğu gibi Bollinger Bandı'nın dışına çok sert çıkış, çıkan bir hisse söz konusuydu. Sabah saatlerinde elli bir nokta yetmiş seviyelerine açılan bir hisse var ki bahsettiğim Bollinger'ın da desteği pardon üst bandı kırk altılardan ciddi bir sapma sonrasında realizasyon söz konusu. Burada e, bu hisse açısından çok izlediğimiz bir hisse olmadığı için temel tarafı bildiğim bir hisse değil ancak tabana oturmuş durumda. Yani bu saatten sonra e, taşıyan yatırımcılar iki milyon yedi yüz bin nokta tabanına gelmiş bir hissede çıkmaları ne kadar e, çıkabilirler onu kestirmek çok zor ama e, kârda olan pozisyonlarda veya böyle sert agresif yükselişler sonrasında tabana oturan hisselerde çok da pozisyon taşınmasını önermem. E, burada çok spekülatif bir hareket olması nedeniyle de hani teknik olarak yorum yapması da zor bir durum ama şu durumda e, taşıyan pozisyonları realize etmek, yani kar ya da zarar neyse kapatmak ve biraz önümüzdeki süreci izlemekte faydalı olacağını düşünüyorum bu hisse açısından.
Teşekkürler Göksel Bey. Şimdi istiyorsanız bugün e, endekse dikkat çeken bir hisseye bakmak istiyorum. Tabii ki Ereğli. Şimdi demir çelik sektörü yılbaşından bu yana endekste aslında en geride kalan hisselerden de özellikle marjlarında bir düşüş beklediğimizden kaynaklı bilanço olarak da zayıf bilançolar beklediğimiz sektörler arasında demir çelik sektörü. Sizden çok kısa bir Ereğli teknik değerlemesi alalım. Çünkü bugün oldukça primlendi Ereğli. Baskıları üzerine attı sanırım. Çok kısa istiyorsanız destekleyen seviyelerini takip edelim.
Gün içerisinde de herhalde bir, bir saat öncesinde şirket içi paylaşımda da bulunduk bu hisse açısından.
E, Ereğli'de otuz dokuz nokta doksan iki seviyesi e, kısa vadede önemli bir dirençti. Bugün itibariyle de bu direncin üzerinde güçlü hareketler görüyoruz. Şu anda kırklarda geçen bir fiyatlama var. Yani kırk nokta on kırk nokta yirmi bandında bir e, alım satım aralığı var e, an itibariyle. Burada kısa vadeli o indikatörlerle beraber orta vadeli indikatörümüzün de yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Bu nedenle bahsettiğimiz otuz dokuz nokta doksan iki direncinin üzerinde hareketler bir süre daha devam etme ihtimali güçlendiğini söyleyebilirim. Bu nedenle de e, mevcut taşınan pozisyonlar çok rahatlıkla korunabileceğini, kısa vadeli trade yapan yatırımcı açısından da e, otuz dokuz nokta doksan ikinin üzerinde pozisyonlar arttırabilecek kanaatindeyim. Özellikle bugün itibariyle yaşanan atakla da yüzde elli Fibo'nun, yani Fibonacci düzeltme seviyesinin de yüzde elli seviyesinin test edildiğini gördük. Bu da kırk nokta elli sekizden geçiyor. Yani otuz dokuz nokta doksan ikinin üzerinde kademeli olarak veya Fibo'nun yüzde elli direncinin geçilmesiyle beraber ki o da kırk nokta elli sekiz kırk nokta altmış seviyesi. Bu seviyelerin üzerindeki bir fiyatlamalarda da alımlar denenebilir. Pozisyonlar kademeli olarak arttırılabilir. İlk etapta da bir kırk üç nokta elli kırk üç nokta altmış bandı hedeflenecek direnç noktaları olarak karşımıza çıkar bu hisse için.
Teşekkür ederiz Göksel Bey. Şimdi şunu da sormak istiyorum aslında. Son zamanlarda endeksi oldukça yani güçlü şekilde yukarıya itici bir güç olan enerji sektörüne bakmak istiyorum. Özellikle Körfez turundan sonra gelecek yatırımların daha çok yenilenebilir enerji tarafına kayacak olması bu taraftaki hisselerin tabii ki yukarı yönlü hareketi neden oldu. Hani e, Borsa İstanbul'a baktığımızda, yani borsaya baktığımızda bir enerji sektörü yok, enerji e, sektörü yok ama elektrik sektörü olarak geçiyor biliyorsunuz, endeksi diye geçiyor. Çok kısa isterseniz bir elektrik sektörü ne bakalım, yani endeksine bakalım istiyorum. Destek dirençler ne e, seviyededir?
Elektrik
Elektrik endeksine bakalım istiyorum. Veya elektrik endeksine dahil olan özellikle mesela Galata Wind. Galata Wind'in teknik seviyelerine bakalım Göksel Bey. Çünkü dediğim gibi Körfez e, turundan sonra özellikle yenilenebilir enerji tarafına e, yatırımların artıyor olması bu hisselere olan e, talebi arttırmıştı haliyle ve yukarı yönlü hareketlerine devam ettiğini görüyoruz. İsterseniz Galata Wind üzerinden gidelim mi? Teknik seviyelerine.
tamam. Şimdi Galata Wind'de baktığımızda geçtiğimiz hafta ortasında bir kısa realizasyon görmüştük. Sonrasında da hafif toparlanma var. Yani destek e, oluşturan hissede bugün itibariyle güçlü bir harekette haftaya başladık. Burada kritik noktamız e, yukarı eğilimin hızlanabilmesi için e, yirmi beş nokta kırk seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmeli. Bu seviye geçtiğimiz haftalardaki kar satışların geldiği noktaydı. E, yirmi dört Temmuz'da burayı hızlı test ettik. Sonrasında da hızla aynı hızla geri çekildik yalnız. yirmi iki nokta onlara, yirmi iki nokta yirmilere kadar bir geri çekimi yaşamıştık. E, bu hisse açısından da teknik indikatörlerde hala yukarı yönlü eğilimin e, güçlenerek devam ettiğini görüyoruz. Yani düzeltme sonrasında kısa vadeli indikatörlerin tekrar pozitif yönde hareket etmiş olması burada hareketi ana trendi devamını destekliyor. E, Mevcut pozisyondan sürdürülebilecek kanaatindeyim. Hızlı yükseliş sonrasında gün içi hareketlere çok eşlik etmek istemeyen yatırımcı için biraz e, yatışmasını beklemekte fayda var bugünkü hızlı hareketin, ancak e, taşıyabilen yatırımcılarda kısa ve orta vadeli, yani kısa vadeli dışında orta vadeli pozisyon taşıyabilen yatırımcı açısından da kademeli olarak burada da alım stratejisi izlenebilir. yirmi beş nokta kırk direncinin geçilmesiyle beraber de açılacak pozisyonlar biraz daha e, miktar olarak arttırılarak artık tarihi zirve olan e, nereden geçiyordu burası? yirmi yedi doksan yirmi sekiz bandı hemen hemen yüzde on on beşlik bir kısa vadeli atak demek bu mevcut bahsettiğim direncin geçilmesi e, hedeflenebilir. Yani özetle buradan kademeli olarak biraz alış denenebilir. Asıl alımın yapılması gereken nokta olarak yirmi beş nokta kırk üstündeki fiyatları takip edilmesini öneririm. Burada geçilmesiyle beraber de artık tarihi zirveler bu hisse açısından hedef olacaktır.
Teşekkür ederiz Göksel Bey. E şimdi aslında Borsa İstanbul'da en çok itici güç olarak gördüğümüz, bu arada özellikle endeksin daha da yukarı gitmesini sağlayan bir bankacılık endeksimiz var. Şimdi T C M B'den gelen kararların tabii ki etkisi büyük ama özellikle bilanço tarafına baktığımızda da beklentilerden yukarıda gelen bir bankacılık endeks, yani bankacılık sektörü bilançoları var. Özellikle Garanti ve Akbank hisselerinin bilançolarının beklentilerden daha iyi gelmesi bu sektörde olan hani pozitif havayı arttırdı diyebiliriz. Bu nedenden dolayı çok kısa bir bankacılık endeksi teknik analizi isteyelim sizden. Çünkü Borsa İstanbul işte oldukça lokomotif ve itici güç olarak şu an devrede bankacılık sektörü.
Şimdi banka, bankacılık endeksinde tarihi zirvelerinin kırıldığını T L bazlı grafiklerde görüyoruz. Ancak biraz e, dolar bazlı bakmakta fayda var. E, burada hemen trend çizgilerini çizdiğimizde bugün itibariyle trendin geçtiği nokta orta vadeli bir trendimiz var burada. Bu trend seviyesi ne zaman başlamıştı? E, yirmi iki Aralık iki bin yirmi ikide. Bu e, seviyeden sonra aşağı yönlü eğilimin devam ettiği ve iki kere daha önce test edilen bir trend çizgimiz var. Bu trend çizgisini geçtiği nokta ise iki yüz elli bir nokta yirmi, iki yüz elli bir diyelim dolar seviyesi. Yani iki yüz elli bir dolar seviyesinin üzerinde e, fiyatlamaların yaşanabilmesi burada artık orta kısa vadeli yükseliş atağının orta vadeli bir trende döndüreceği anlamına gelir. E, hemen oranın T L bazlı fiyatını da bakalım. Bir saniye elimize alalım hemen. E, iki yüz elli bir yirmi altı kuruştan dersek e, bankacılık endeksi açısından altı bin altı yüz elli seviyeleri T L bazlı olarak e, burada önemli direnç noktaları olarak karşımıza çıkar. Bu dirençlere yaklaşılması durumunda e, biraz daha kar satışları gelebilir. Buna da dikkat etmek gerekir. Ancak e, bu bahsettiğim direncin, dolar bazlı direncin de kırılması artık e, güçlü yükselişin e, daha üst seviyeler olan ve Fibonacci'den sonraki en önemli e, dokunduğumuz nokta burada iki yüz altmış yedi dolar seviyesinden geçiyor. Yani ortalama on beş dolarlık bir yukarı marj demek bu. E, T L'ye bakarsak da yani hemen hemen altı bin altı yüz dedik, yedi bin beş yüz lira gelen bir fiyatlamadan bahsediyoruz. Bu da güçlü bir hareketi beraberinde getirebilir. Ee, özetle altı bin altı yüz on altı bin altı yüz yirmi seviyeleri e, burada X-Bank açısından dolar bazlı grafiklerde direnç noktaları olarak karşımıza çıkar. Bu seviyenin üzerinde hafta kapanışının gerçekleşmesi biraz daha yukarı eğilimi e, iki yüz altmışlardan geçen iki yüz altmış yedi seviyesinde olan e, dolar bazlı dirence yönelimi biz e, bankacılık endeksi açısından hedefleyeceğimiz yer olarak e, söyleyebilirim.
Göksel Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın maalesef sonuna gelmiş bulunmaktayız ama her pazartesi günü Göksel Bey'le birlikte saat üçte Twitter veya YouTube'da yayın yapıyor olacağız. Sizin de teknik anlamda merak ettiğiniz sorularınız varsa bizlere iletebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. E, haftaya pazartesi görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi seanslar diliyorum.
Herkese iyi seanslar.